Bugün İstanbul'un en güzel manzaralı şüphesiz yerlerinden biri veya ilki olan Pierre Loti Tepesi'ndeyiz. Hemen şöyle Haliç'i görüyoruz. İlk gördüğümüz köprü Haliç Köprüsü. Ondan sonra Unkapanı, daha sonra Galata Köprüsü. Belki buradan çok net görünmüyor ama yakınlaştırmaya çalışıyorum. En tepede gördüğümüz cami Ayasofya. Daha sonra Süleymaniye, Fatih Camii ve tabii ki tarihi Yarımada görünüyor. İleride Galata Kulesi, Taksim'deki Ritz-Carlton Otel. İstanbul'daki bütün manzarayı burada bulabiliriz. Şöyle bir baktığımızda Maslak gökdelenleri görünüyor. Fotoğraf, hatıra fotoğrafı çeken turistler ve dediğimiz gibi Pierre Loti gerçekten şöyle Tavşan Adası'nı görüyoruz. Şu gördüğünüz arkadaşlar, bir zamanlar tavşanları oraya bırakırdı insanlar. Ulaşım olmadığı için e, tavşanlar mutlu mesut yaşardı. Daha sonra sokak köpekleri her nasılsa oraya gidip maalesef tüm tavşanları yediler. Şimdi martıların alanı. Bir zamanlar Tavşan Adası'ydı. Evet, manzara gerçekten güzel. İstanbul'un nadide yeşil alanlardan biri mezarlar sayesinde. Hemen şurada da Eyüp Sultan Camisi'ni görüyoruz. Bakın şu Eyüp Sultan Camii arkadaşlar. Kompleksi. Biraz ilerisi de e, yılbaşı eğlencelerinin yapıldığı yer şey e, Feshane. Şu gördüğünüz Feshane. E, yılbaşı diyorum ya. Aman Ramazan eğlencesi yılbaşı nereden çıktı? Karıştırdık galiba bayramları. Manzara gerçekten çok güzel. Kesinlikle İstanbul'a gelen yerli, yabancı tüm turistlerin uğramadan gitmedikleri yerlerden biri. Pierre Loti Tepesi. Şurada martılar balık ziyafeti çekiyor galiba. Evet, İstanbul'a gelmeseniz de benim sayemde görmüş oldunuz.